Yeniden merhaba sevgili arkadaşlarım, Muzeta Matematik kanalına tekrar hoş geldiniz. Ben Ali. Sizlerle birlikte şu anda 5. sınıf konu anlatımlarımızın, tabi yeni müfredata göre konu anlatımlarımızın 5. videosundayız. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte pergel ve gönye şekilleri ile ilgili çalışmalar yapacağız. Pergel ile yapacağımız çalışmalarda sizlere bir çember çizerek veya birkaç tane çember çizerek eş uzunlukta doğru parçaları oluşturmayı, gönye ile yapacağımız çalışmalarda da bir doğruya eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu şeklin tam olarak ne olduğunu sizlere göstereceğim arkadaşlarım. Şimdi öyleyse videomuza başlayalım. Zaten sana az önce söylediğim başlıklarım bunlardı. Şimdi ben birazcık yakınlaşacağım buraya. Şöyle başlığımı tam ortaya şu şekilde aldım. Şimdi çember kullanarak eşit uzunlukta doğru parçaları nasıl oluştururuz? Ben hemen bu Polypad uygulamasında bir adet pergel alıyorum. Şu şekilde benim pergelim olsun. Böyle istediğim yere taşıyabiliyorum. Şimdi arkadaşlarım, ben daha önceki videoda göstermedim ama şu pergelin şu kolunu oynatarak ya da şuraydı sanırım. Şöyle kolunu oynatarak istediğim açıklığa sahip olmasını sağlayabiliyorum mesela. Bu da benim istediğim uzunlukta veya istediğim büyüklükte çemberler çizmemi sağlıyor. Şimdi ben burada şu kadarcık açıklık yeter benim için bugünlük. Öncelikle tabii pergelle çalışmaya başlamadan önce size bir doğru parçası çizeyim. Şu şekilde doğru parçasını çizdik. Bu doğru parçasının üzerinde arkadaşlar eşit uzunlukta doğru parçaları oluşturmaya çalışacağız, tamam mı? Şimdi şuraya getirdim pergeli. Biraz da yukarıya alayım. Pergelin ucu şu ilk noktada, biraz daha yakınlaşabilirim hatta. İlk noktaya sabitledim sivri kısmını. Kalem kısmını tuttuğumda bana şöyle bir daire çizdi. Hatırlarsan bu sivri uç ile kalemin ucunun arasındaki mesafeye ne diyorduk? Yarı çap diyorduk değil mi? Mesela burada yarı çapımız bu şekilde oldu ve çemberin çizimi de bu şekilde görünüyor. Şimdi ben şu pergeli biraz oynatayım. Şöyle aldım. Şuradaki noktayı işaretliyorum. Şuraya bir tane nokta atıyorum. Buradaki noktayı belirledim. Ben şimdi şunu yapacağım. Bu pergelin yine sivri ucunu, şurayı yani iğnesini bu en son belirlediğim noktaya bırakacağım, tamam mı? Şöyle sabitledim noktaya. Dikkat edersen sadece pergelin sivri kısmını o noktaya sabitledim. En son çizdiğim noktaya. Şimdi burada tekrar bir daire daha çizeceğim. Şu şekilde bir daire çizdim. Bak, Birkaç kere bu yaptığım işlemi devam ettireceğim. Yine şu kesişen kısma nokta koydum. Ardından pergeli yine oynatacağım ve bu noktaya sivri kısmını sabitleyeceğim. Ve tekrar bir tane daha çember çizeceğim bu şekilde. Hadi bir kere daha yapalım. Şöyle ve tekrar pergeli aldım, sivri kısmını son noktaya koydum ve bir çember daha çizdim. Tamam, yeterli bu kadar. Hemen şunu aldım, yukarıya koydum. İhtiyacım olursa tekrar alırım. Şimdi bak arkadaşım, şu aralarda her iki noktanın arası bir doğru parçası oldu değil mi? Şuraya A diyelim. Burası B olsun. C, D, hatta şu noktaya da koyalım. Ve buraya da E noktası diyelim. Bak burada AB doğru parçası, BC doğru parçası, CD doğru parçası ve son olarak şuradaki DE doğru parçası birbirine eşit uzunlukta oldu arkadaşım. Yani ben şunu diyebilirim. AB doğru parçasının sembolik gösterimi neydi? Şu şekilde. Değil mi? Eşittir derim. Sonra BC'nin sembolik gösterimini, sembolik gösterimlerde iki tarafa birden köşeli parantez koyuyorduk. Hatırladın umarım. Sonra CD doğru parçası ve son olarak DE doğru parçası. Bu doğru parçaları birbirine eşit oldu. Sence neden eşit olmuştur diye bir videoyu durdurup burada biraz düşünebilirsin. Ben hemen bunun sana açıklamasını yapacağım. Biz çemberleri çizerken şu kalem ile, şurada göstereyim. Kalem ile sivri ucunun, yani pergelin iğnesinin uzunluğunu değiştirdik mi? Değiştirmedik. O zaman bu uzunluk değişmediyse bizim aslında o yarı çapımız sabit kalmıştır değil mi? Bak hemen şuraya sabitleyeyim. Bak sivri ucu A noktasında, kalemin ucu ise hemen bir çemberin üstünde. Aynı şekilde şöyle de gösterelim. Şöyle çevirelim biraz. Mesela D noktasına getireyim. Bak sivri ucu D noktasında, kalemin ucu ise şu çemberin üstünde. O nokta ile, yani çemberin merkeziydi değil mi o noktalar, tam ortasındaki nokta. Merkez ile çemberin üstündeki mesafeye biz yarıçap diyorduk zaten. Ve bu yarıçap hiçbir şekilde değişmediği için benim düz bir çizgi üzerine çizeceğim dairelerin arasındaki mesafelerde o doğru parçaları da birbirine eşit olmuş oluyor. Biz bu şekilde birbirine eşit uzunlukta doğru parçaları oluşturabiliriz arkadaşım. Yani pergeli kullanarak ve kesinlikle bir cetvel kullanmayarak, hatta cetvel de kullanalım mı? Kaç santim olduğunu görelim.
Şöyle cetvel seçtim sanırım. Gelsin şimdi cetvelimiz. Cetvelin bir ucunu A noktasına getirdiğim anda bak B noktasıyla arasındaki mesafe 3 santim olduğunu görebiliyorum. Aynı şekilde mesela CD arasını ölçeyim. Bak yine 3 santim olduğunu görebiliyorum. Ama ben bu doğru parçalarını çizerken cetvel kullandım mı? Yani uzunluklar eşit olsun diye o cetveli kullandım mı? Hayır, cetveli kullanmadım ama sadece bir doğru parçası ve bir adet pergel ile birbirine eşit uzunluktaki doğru parçalarını çok rahat bir şekilde oluşturdum arkadaşım. Pergel kullanarak doğru parçaları, eşit uzunlukta doğru parçaları bu şekilde oluşturulur. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ikinci başlığıma geçiyorum. Biraz kaydırdım. Yine en ortaya, en üstte aldım başlığımı. Bir doğruya eşit uzaklıktaki noktaları nasıl belirleriz? O zaman bir tane, yani burası için doğru olmayacak ama bunu doğruymuş gibi düşün. Bu bir doğru parçası ama normalde. Şimdi doğruymuş gibi düşünelim. Burada artık sadece gönye kullanacağız. O zaman hemen yine araçlardan gönyemi seçeyim. Şu şekilde gönyemi aldım. Bu gönyenin şu sayılı kısımları var ya, düz kısımları. Bunu şu doğru parçasının üstüne sabitledim. Biraz da yakınlaşayım şu şekilde. Doğru parçasına sabitledim. Şimdi eşit uzunlukta istiyorum değil mi? Bu sefer sayılar olduğu için ben artık rakamlar üstünden devam edebilirim. Mesela bir tane noktayı şu 3'e koyayım. Buraya koydum. Yine aynı şekilde gönyemi şöyle yan tarafa aldım. Yine 3 santim olan kısma bir tane nokta daha bıraktım. Sonra biraz daha kayayım. Şöyle yine gönyemi taşıdım bu tarafa. 3 santim olan kısma bir tane daha nokta bıraktım. Hadi birkaç tane daha yapalım. Hadi iki tane daha yapalım. Hatta bu son ve şöyle son noktayı da şu şekilde belirtelim. Şimdi biraz uzaklaşalım. Sana bir tane doğru parçası çizdim. Sen bunu doğru olarak düşün. Ve bu doğruya 3 santim uzaklıktaki noktaları belirledim değil mi? Sana 5 tane nokta çizdim. Şimdi şu gönyemiz biraz gitsin. Şu noktaları birleştireyim. Şöyle birleştirsem bu noktaları. Yine bir doğru parçası oluştu değil mi? Bu doğru parçasının özelliği ne? Her noktası üstündeki hangi nokta olursa olsun şu alttaki doğru parçasına olan uzaklığı hep aynı. Çünkü bu uzaklığı belirlemek için ben noktaları belirledim. Bak şurada bir nokta görmüyorsun değil mi? Hemen gönyemle ölçeyim orası kaç santim diye. Bak 3 santim olduğunu görüyorum değil mi? Yakınlaştığım zaman 3 santim olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Peki gönyemi biraz oynatsam bu 3 santim değişiyor mu? Bak değişmeden gönyemi istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Tabi buradaki şartım şu gönyenin bir kenarı kesinlikle o ilk çizdiğim doğru parçasına denk gelecek ve bu gönyeyi bu doğru parçasının üzerinde hareket ettireceğim. Her hareket ettirdiğimde bak bu 3 santim uzunluğu değişmiyor. Şimdi bir doğru var. Hatta burası için söyleyeyim, doğru parçası. Ve ben bu doğru parçasına eşit uzaklıkta olacak şekilde bir doğru parçası çizdim. Bu doğru parçası aslında ben bunları sonsuza kadar uzatsam, bunlar doğru olsa, bunlar kesinlikle birbirinin üstüne gelmeyecek. Kesinlikle hiçbir yerde kesişmeyecekler. Çünkü uzaklık hep sabit kalacak. Hep 3 santim olarak korunacak. O zaman bunlar kesişmiyorlarsa bunların bir isimleri olmalı. Kesişmiyorlarsa bu duruma biz şunu diyeceğiz. Paralel. Şu ilk çizdiğim doğru ile ikinci çizdiğim doğru, hatta doğru parçaları birbirine paralel oldu. Aralarındaki uzunluk hep aynı. Hiçbir zaman değişmeyecek. O nedenden ötürü hep paralel olacaktır. Kesişmedikleri bir noktada kesinlikle paralellik korunacaktır arkadaşım. Biz bir gönye ve bir doğruyu kullanarak bu doğruya eşit uzaklıktaki noktaları belirledik önce. Sana 5 tane nokta çizmiştim. Sonra bu noktaları birleştirdiğimiz zaman ortaya yeni bir geometrik cisim çıktı. Bu geometrik cisim ne? Bir doğru parçası. Veya daha da uzatsak bir doğru oluşturduk değil mi? Şimdi biz bu iki doğruya artık paralel dedik. Çünkü ilk çizdiğimiz doğruya eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu geometrik şekil artık o ilk çizdiğimiz doğruya paralel bir doğru oluşturur arkadaşım. Mesela paralelliği sana şurada da göstereceğim. Geogebra uygulamasına geri geldim. Sana bir tane doğru çizeyim. Şöyle bir AB doğrusu oldu bu. Ben yine doğrular kısmında ya da inşa kısmında paralel doğru var. Bak paralel doğruyu şunu yapıyorum. Doğru ve nokta seçiyorum. Bir tane doğruyu seçtim. Bak bana bir sürü paralel olacak şekilde doğrular oluşturuyor. Şuraya bastığım anda şu AB doğrusu ile şu C noktasından geçen doğru birbirine paralel oluyor. Bunlar sonsuza kadar hep bu aralarındaki mesafeyi koruyacaklar. Bak yine bir doğru daha seçtim, işaretledim. Bak bir tane daha seçelim. Onu da üst tarafa çizeyim. Şu şekilde bak AB doğrusundan yola çıkarak E doğrusunu oluşturdum değil mi? E noktasından geçen doğruyu pardon.
C noktasından geçen doğruyu da oluşturdum. D noktasından geçen doğruyu da oluşturdum. Bunları şuradaki paralel doğru aracıyla yaptım. Bu doğruların hepsi birbirine paraleldir. Çünkü ben ne kadar bu şekli kaydırırsam kaydırayım, bak sonsuza kadar böyle kaydırsam buradaki doğruların arasındaki mesafe hiçbir şekilde değişmiyor. Hatta yine sol tarafa gittiğim zaman zaten uzaklaştığımı buradan belli ediyorum. Sol tarafa doğru gidiyorum şu anda. Birazdan harflerim gelecek zaten. Harflerim de geldi. Bak buradaki doğruların aralarındaki mesafeler sonsuza doğru gittikçe yine değişmiyor. Bunun anlamı paralelliktir. Şimdi paralelliğin tabii bir sembolü de var. Paralellik şu şekilde gösterilir. Yine kalemimi seçtim. İki tane yan yana çizgi çizdiğim zaman, şöyle yatay çizgi çizdiğim zaman bunun anlamı paraleldir. Yani bu şekli gördüğün anda aklına direkt paralellik gelsin. Mesela biz şurada bir tane daha örnek vereyim. Burada kareler belli olduğu için hemen net bir şekilde sana göstereceğim yapmak istediğim şeyi. Şöyle aralarındaki mesafeye dikkat edersen hep 3 birim değil mi? Ben şu yukarıdakine A, B, alttakine de C, D desem ve bunların şöyle sağ ve sol tarafından ikişer tane ok çizeyim. Bu okların anlamı neydi? Hatırla, doğru anlamına geliyordu değil mi? İki ucundan da sonsuza kadar gidiyor. Bu AB doğrusu oldu değil mi? Gösterimi şu şekilde. AB doğrusu. Bu da CD doğrusu oldu. Gösterimde yine bu şekilde. Bunlar birbirlerine şu anda paralel. Aralarındaki mesafe hiç değişmiyor. Hep 3 birim. O zaman bunu şu şekilde göstereceğiz. AB diyeceğiz. Yine kalemimi seçtim. AB doğrusu paraleldir CD doğrusuna. İki doğrunun paralel olduğunu göstermek için bu şekilde yazdık arkadaşım. Unutma, iki tane çizgi yan yana gördüğün anda paralellik anlamına gelir. Burada da baktık AB doğrusu ve CD doğrusunun arasındaki mesafe hiçbir şekilde değişmiyor. Sonsuza kadar bu mesafe hep korunuyor. Hep 3 santim gibi kalıyor burada. O zaman bunlar birbirine paraleldir dedik ve AB paraleldir CD diye yazdık. Bu kadardı. Paralellik bu kadar. Bir doğruya eşit uzunlukta noktaları nasıl oluşturacağımızı da gösterdim sana. Nasıldı? Hatırla, gönye ile. Şu gönyeyi ben mesela burada da göstereyim. Hareket ettirdiğim zaman hep 3 santim olduğunu görüyorum arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Bir doğruya eşit uzaklıktaki noktalar ve Çember ile eşit uzunlukta doğru parçaları oluşturma isimli başlıklarımın konu anlatımları ve benim de anlatacaklarım şeyler bu kadardı. Yine birazcık kısa bir video oldu. Yani zor bir şey yok diye düşünüyorum. Her şey anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir şey varsa mutlaka dediğim gibi yorumlarda senin anlamadığın yerleri yazmanı bekliyorum arkadaşım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysam abone olmanı, videoyu da beğenmeni bekliyorum. Eğer dediğim gibi her seferinde söyleyeceğim bunu. Beğenmediysen de beğenmedim butonuna bas. Eğer beğenmediysen demek ki değiştirmem gereken bir şeyler vardır. Bir tane daha yorum gelmişti. Çok fazla arkadaşım diyorsun demişti bir arkadaşım. Yani sizler benim arkadaşlarımsınız. Ben sizlere yani bir öğrenci gözüyle tabii bakacağım. Ancak bir arkadaş, bir dost gözüyle de bakacağım. Aramızdaki ilişkinin samimi bir ilişki olmasını istiyorum. Yani bir öğretmen öğrenci değil de abi kardeş ilişkisi de olabilir. Bir arkadaş ilişkisi olmasını istiyorum. Bu nedenle sen beni dinlerken keyif alacaksın. Yani sıkılmayacaksın ki umarım sıkılmıyorsundur. Değil mi? Değil mi? <laughs> Peki arkadaşım, öyleyse bir sonraki videomuzda belki bir etkinlik düzenleyebilirim senin için. Bu işlediğimiz konularla ilgili bir önceki konuları da dahil edebilirim. Dediğim gibi her zaman diyorum, artık etkinlik temelli bir eğitim öğretim yapılacak ve benim senin karşına sıklıkla etkinlik yaparak çıkmam gerekiyor. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kal sağlıcakla.